Bu iyi bir dizi değil mi?
Evet, çok iyiymiş ya. Gerçi biliyorsun normalde televizyon bende sıfır. Ne bakıyorsun ya?
İkimiziz diye söylüyorum. Televizyon bende sıfır dediğin zaman daha cool bir insan olmuyorsun.
O ne demek ya? Bana bak, sen televizyoncusun diye şu an alınganlık yapıyor olabilir misin?
Ya şimdilerde öyle bir furya var ya. Benim elimde televizyon yok, asla dizi izlemem diyen tipler bütün dizilerin her karakterini en ince detayına kadar biliyor. Sen mesela şimdi Türkiye'deki en çok izlenen diziyi bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ben de onu diyorum işte, izlemeye devam et.
Tamam. Ama onun dışında televizyon no.
Ya Alevcim ya. Tamam peki, no. Ha bu arada Kıvılcım'ın yarın çok önemli bir yayını var. Haberin var herhalde.
Ay evet, buraya gelirken konuştuk. Çok heyecanlıyım ya. Benim yarın önemli görüşmelerim olacak ama illaki bir yerinden yakalayıp bakacağım.
Yani bizim kanalın içinde dönüm noktası olabilir. Daha önce hiç böyle bir yayın yapmadık.
Kıvılcım için çok seviniyorum. Yani bugüne kadar hep başkalarının haklarını savundu. Şimdi nihayet ait olduğu yerde çok daha iyi şeyler yapacak.
Peki biz ne zaman evleneceğiz?
Rüzgar, sende dikkat eksikliği falan mı var, konudan konuya atlıyorsun?
Yo. Aklıma geleni soruyorum. Bence bir insanın sevgilisine hiç düşünmeden aklına gelen şeyi sorabilmesi müthiş bir şey.
O dün tanışmadığımız için olabilir mi acaba?
Olabilir. Herkes eski aşkıyla evlensin. Olayın ana fikri bu.
Yani Ex'ten next olabileceğinin tek örneği olabiliriz gerçekten. Kim bu saatte ya?
Bilmem. Açacağız, göreceğiz.
Çekil şuradan.
Bununla da ev basmak.
Vay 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 mumlar. Romantizm. Aa. Gelin hanım sen de mi buradasın?
Gelin olduğumdandır o. Evet, sen niye geldin? Eşyalarını toplamaya herhalde.
Arkadaşlar çok gündüz kuşağı oldu burası. Helin yapma ya.
Aynen Helin ya. Sen güçlü, başarılı, kariyerli bir kadınsın. Böyle bir adamın peşinden koşturmak, böyle olay çıkartmak falan. Bunlar biraz ezikçe davranışlar değil mi?
Ay yerim ben sizi ya. Ay böyle ne güzel ağız birliği yapıyorsunuz.
Evet, iyi bir ikili olduk. Zeki Metin gibi düşünebilirsin.
Yok canım ben düşünmeyeyim. Hem ben size düğün hediyesi vermeye geldim.
Al canım.
Dejavu oldum şu an.
Tebrik ederim Rüzgar'cığım. Yeniden baba oluyorsun. Neyse ben gideyim. Sizin konuşacak çok şeyiniz vardır. E yoksa da şimdi oldu. Afiyet olsun bu arada.
Hadi bas da başlayalım.
Rüzgar sen manyak mısın? Ne dizisi ne filmi şu an? Ya az önce eski sevgilin gelip hamile olduğunu müjdeledi. Hiçbir şey yokmuş gibi mi takılacağız şu an?
Sen de inandın mı? Atıyor ya.
E, inandım tabii ki. Senin aynen bu şekilde bir kızın olmadı mı?
Oldu. İşte o yüzden ben bir hatayı bir kere yaparım. İkinci kere tufaya düşmem ki.
Yani?
Yani önlemimi aldım. Helin hamileyse de ki değil yalan söylüyor, babası ben değilim.
Eminsin yani.
Yüzde bir milyon. Ama Helin bilmeden bana bir iyilik yapmış oldu. Yani kendi ipini kendi çekti. Yarın onunla ilgileneceğim. Ama şimdi bastı şunu izleyelim hadi. Merhaba. Canım müsait misin?
Gel gel. Nihayet gerçeklerle yüzleşebildin.
Eğer bebek meselesini kastediyorsan evet.
Aynen öyle.
Ya şey soracağım ben sana. Kaç aylık oldu şimdi? Ben hiç anlamıyorum fotoğraftan.
Beş haftalık.
Canım benim ya. Ne kadar güzel. Yeni bir insan, yeni bir hayat. Şey soracağım, babası kim?
Babası kim mi? Ne diyorsun sen be? Sensin tabii ki. Ha illa istiyorsun ki ben mahkemelerde süründüreyim. Seninle uğraşayım. İyi tamam peki.
Yok canım, ister miyim öyle bir şey? Asla istemiyorum. Tabii ki de benim çocuğum olmuyor.
Ha Zeynep'i de leylekler getirdi zaten değil mi?
Evet. Bir daha getiremesinler diye ben de önlemimi aldım.
Anlamadım.
Tıbbi ismiyle vasektomi. Senin anlayacağın dilde anlatmam gerekirse lütfen beni yanlış anlama. Bak hakaret etmek için ya da herhangi bir şey için söylemiyorum. Şu an şokta olduğundan algılaman güç olabilir. Halk diliyle benim tüpler bağlı.
Yalan söylüyorsun.
İşte tam olarak bunu söyleyeceğini bildiğimden bunu getirdim.
Ne bu?
Ameliyat raporu.
Şoktasın, konuşamıyorsun. Gayet normal. Sen sormadan söyleyeyim. Bu da istifan çıkmadan önce imzalarsan şahane olur. Kolay gelsin.
Allah seni kahretsin. Hayatımı mahvettin ya. Sana verdiğim yıllarıma yazıklar olsun.